Yılan abim bunu duyunca hiç hoşuna gitmeyecek.
Yılan abine de selam söyle. Bir de arkanıza saklanmasın, kendi gelsin. Hadi yürü hadi. Estağfurullah Zehra.
Allah razı olsun Mahir abi. Sana bir can borcum var artık.
Senin hiçbir borcun yok bacım. Sen bize emanetsin zaten. Orhan'ıma sağ salim teslim edeceğim seni Allah'ın izniyle. Ama bak yerini öğrenmişler. Daha dikkatli olman lazım. Evden bir daha tek başına çıkma. Tamam mı? Ben şimdi seni eve bırakayım. Kapıya da bizim çocuklardan birini dikerim. Müşteri ol. Ben birazdan gelirim Osman. Dükkan sana emanet.
Eyvallah.
Bir şey mi oldu oğlum?
Peşindeki adamlar burada olduğunu öğrenmişler. Bir süre evden çıkmasın anne. Yalnız da kalmasın.
Peki oğlum da... Bak canım sıkıldı şimdi. Nasıl olacak bu böyle?
Yapacak bir şey yok anne. Koruyacağız, kollayacağız. Yapacak bir şey yok.
Ah. Al bakalım evlat.
Hemen alayım ustam.
Selamun aleyküm Nazif. Kolay gelsin.
Sağ ol Ahmet, geç. Bir çay mı iç?
Yok yok fazla vaktim yok.
Hayırdır?
Nazif, ne yapacaksın sen Allah aşkına? Kızı da eve aldın. Sal gitsin. Daha yeni çıktın. Başınıza niye iş açıyorsunuz? Size de yazık.
Hayrola Ahmet, ne oldu? Niye celallendin? Kimi savayım?
Ustam, Zehra ablanın peşine düşmüş birileri. Mahir abi de verdi ağızlarının payını. Bir sıkıntı kalmadı yani.
Hmm. Şimdi anlaşıldı mesele.
Mesele ya. Huzurunuz kalmadı.
Başından belayı sav, şimşekleri üstüne çekme diyorsun yani. Gerekirse de kör sağır dilsiz ol. He?
Aynen öyle Nazif.
Ah Ahmet ah. Sen benden yüreğimdeki cesareti söküp atmamı istiyorsun.
altmış yıllık ağaç eğilir mi hiç? Eğilirse de ortadan ikiye ayrılır.
İyi Nazif. Ben komşun olarak ikazımı yaptım. Günah benden gitti.
Eyvallah Ahmet, eyvallah. <laughs> Hadi tut da keselim şu dereyi.
<coughs> Kolay gelsin baba.
Ha, sağ olasın evlat. Yılan gelmiş ha?
Yok baba. O kadarına cesaret edememiş. Adamlarını göndermiş. Neyse. Verdik ağızlarının payını gönderdik.
Hadi bakalım. Haftaya görüş var, hep beraber gidelim.
Gidelim baba. Orhan'a bahsetmeyelim yalnız. İnsanın sevdiği mevzu bahis olunca eli kolu nasıl bağlanıyor en iyi ben bilirim.
Senin mevzu ne oldu? Feride'yi diyorum, babası hususunda. Var mı bir havadis?
Yok baba. Görüştüğümüzü bilmiyor. Ben söylemedikçe de öğrenemez.
Ee, ne olacak? Hep böyle sürüncemede mi kalacak?
Bilmiyorum baba. Tek bildiğim Feride benden vazgeçmedikçe son nefesime kadar ben de ondan vazgeçmem.
Hadi iyi akşamlar olsun.
Akşam olsun.
Sen de toparlan artık Osman. Bizden sonra çalışmaya devam etme.
Tamam abi, bir süpüreyim ortalığı, kapatırım dükkanı.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Hayırlı akşamlar komşu.
Size de Nazif Baba.
Annen sofrayı hazır etmiştir şimdi.
Akşam ezanı okundu.
Balıkçı Hasan geldiyse balık alalım. Hamsiye kar değdi ya, tadı yerine gelmiştir. Yemeğe doyum olmaz.
Sen yokken boğazımızdan geçmez ya, annem eve sokmadı.
Hamsi vurdu karaya, düştü yağlı tavaya.
Ha gelmiş.
Al götür kilo kilo, evin dönsün bayrama.
Çok şükür artık yediğimiz ekmek ekmeğe, aldığımız nefes cana döndü baba.
Gel hamsiye gel.
Hayırlı akşamlar Hasan.
Gel uşağım gel. Kokusunu aldın değil mi mis gibi Karadeniz hamsisinin?
Ee, vakti dur dedim.
Ağa dolanırken Nazif babanın evine gidelim. Sofrasını şenlendirelim demiş derya kuzuları.
<laughs> O zaman ver bakalım şuradan iki kilo.
<laughs> Vereyim.
Şimdi Safiye bunları bir güzel mısır ununa yatırır, sonra tavaya, üstüne helva. Ha? <laughs>
Oh.
Bana bir mektup yollamışsın Mahir. Ucu yanık, yaralı. Aldım okudum. Gideyim de cevabını bizzat kendim vereyim dedim.
Bizzat? Hayran kaldım cesaretine.
Sebebi ziyaretimiz belli. Laf dolanmasın, iş uzamasın. Verin Nilay'ı gidelim.
Buradan sana vereceğimiz kimse yok. Boşuna zahmet etmişsin. Topla adamlarını, yürü git mahallemden.
Ben okudum o romanı. Yanımda olsa sana da verirdim. İkincisini de Orhan hediye etmişti.
Babanlar mı geldi kızım?
Yo anne, dışarıdan geliyor sesler. Anne kimmiş?
Sakın açma kapıyı Songül. Çekil kapıdan.
Ay abla ne oluyor? Kim bunlar? Niye gelmişler? Eşkıyalar basmış. Mahalle mi basıyorlar?
Bak Mahir, ikimiz de sivri başız. Toslaşırsak sadece birimizin canı yanmaz. İnatlaşmanın alemi yok. Benim olanı almaya geldim. Benden çalınanı. Ver malımı gideyim.
Sen ne biçim adamsın? Bir çuval undan bahsediyoruz sanki burada. İnsanların canına kastedip korkuyla hükmedeceğini mi zannediyorsun?
Kız benim.
Bas git adamın asabını bozma.
Kızı almadan gitmem, hesabım onunla. Çekil!
Ya silah çekti. Ya eşkıya mısınız siz, mahalleyi basıyorsunuz?
Eyvah!
Hesabım benimle.
Hepimizle nasıl baş edeceksin Mahir Kara?
Oo, sen burayı Dingo'nun ahırı mı sandın? Ne oluyor arkadaşlar?
Basın gidin buradan. Hayırdır kardeşim?
Utanmadan silah çekiyorlar Mahir'e.
Polis çağırın. Siz kimsiniz de silah çekiyorsunuz?
Ne oldu Nazif abi, kim bunlar?
Yeter artık bu insanların başına açtığınız dertler.
Ne istiyorsunuz bu insanlardan?
Alacak verecek yok yılan. Arkana bakmadan git artık.
Şimdi sen söyle bakalım Yılan Berdan. Asıl sen hepimizle nasıl baş edeceksin?
Gidiyorum. Ama bu gidişin dönüşü olacak.
Artistlik yapma be.
Hadi hadi yürü.
Hadi Hadi, hadi.
Anca gidersin. Bir daha görmeyeceğiz burada sizi.
Hadi hadi hadi.
Yürü lan yürü. Sandın burayı be.
Reziller sizi. Defolun.
Yürü anca gidersin.
Kıl boyunuza.
Hadi hadi. Adam olun biraz.
Defolun.
Bir daha da gelmeyin lan buraya.
Toz kaldırma, yavaş.
Hadi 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 hadi.
Hayır geçmiş olsun.
Biz her zaman arkandayız abi.
Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Bizim gözümüz korkmaz böyle şeylerden.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Kardeşim, var mı bizlik bir şey?
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Saygılar Nazif Baba.
İşte insanın en büyük serveti budur oğlum. Hiçbir mülk insana bu sevgiyi, bu inancı yaşatamaz. Oysa ne kadar insan birikmişse ömrünün hazinesinde o kadar zenginsindir. Hadi.
Gittiler mi oğlum? İyi misiniz?
Gittiler anne, gittiler. Yok bir şey.
Al bakalım küçük gelin. Annene yardım et de pişirin. Açıktık yahu.
Sağ ol canım.
Belli bu yine gelecek.
Öyle görünüyor baba. Kızdan vazgeçerse erkekliğine yediremez.
Biz de tedbir elden bırakmayacağız demek ki.
Alo.
Mahir abi, Kemalettin'in karısı ben, bildin mi?
Bildim bildim. Hayırdır?
Kusura bakma, rahatsız ediyorum akşam akşam abi.
Estağfurullah bacım, söyle.
Hakime Hanım geldi bugün, akşamüstü olmadan.
Evet.
Geldi oturdu. İnan oturuşu oturuş abi. Gözünü dikti ufka, saatler geçti. Kursağından ne bir lokma geçti, ne bir bardak su içti. Bir sıkıntısı var galiba.
Tamam bacım, sağ olasın. Geliyorum hemen.
Tamam abi.
İnşallah kötü bir şey yoktur.
İnşallah baba. Baba. Dikkat edin.
Aşk olsun evlat. Ben varım evde. Hadi yürü.
Allah'a ısmarladık. İsmet. Hop. Benim bir işim çıktı kardeşim. Eve göz kulak olursun değil mi?
Tamam kardeşim, merak etme sen.
Hadi eyvallah, kolay gelsin.
Eyvallah.
Senin bir gözyaşına dünyayı yakarım. Ne olur anlat. Seni böyle görmeye dayanamam. Kıyamam ben o ahu gözlere. Feridem, sen böyle hıçkırdıkça benim içim yıkılıyor. Kim üzdü seni?
Neden bana söylemedin?
Sen nereden öğrendin? Durum çok mu kötü?
Her şey, her şey tam düzelmeye başlayınca gene tepe taklak oluyor. Mahir, ne zaman bitecek bu sınav mı?
Ne istedi baba? Beni bırakmanı mı? Feride. Ne oldu? Gülmek hakkım değil mi?
Ben, benden tercih yapmamı istedi. Ben de kapıyı çektim çıktım.
Evden ayrıldın mı?
Babam gönderdi desek daha doğru olur.
Benim yüzümden ailenin sırtını dönmeni istemem. Ağlama benim meleğim, ağlama, ağlama. Ağlama. Bak Feride, bak bir tane. Bir de babanın ayakkabısını giyip düşünmek gerek. Hak vermesem de anlıyorum. Sen onun canından bir parçasın. Senin için en iyisini istiyor.
Benim için en iyisi sensin Mahir. Sen benim sevdiğimsin.
Feridem, ahu gözlüm. Ben senden asla vazgeçmem. Ama onlar senin ailen.
Sen benden gidersen bir şey diyemem. Sana ah etmem.
Sen benden gidersen ben sana ah ederim Mahir Kara. Bana sözünü tutmadı derim. Doğacak çocuklarımızı elimden aldı derim. Üf, zaten içim pare pare. Bir de sen böyle konuşma.
Bana daha önce evet demiştin. Yine der misin?
Neden söz ediyorsun?
Birbirimize verdiğimiz sözlerden Feride. Sen haklısın. Bitsin artık bu sınama. Son sözü senle ben söyleyelim. Evlen benimle. Hemen yarın. Yıldırım nikahıyla karım ol. Ailen de zamanla birbirimizi ne kadar sevdiğimizi görür. Kimse çocuğundan vazgeçemez. Kırgınlıklar da unutulur, söylenenler de.
Olmaz.
Neden? Babam bile torununa karşı koyamaz. Denizi verdik mi kucağına, bak sen seyreyle o zaman. Bakan beyin içi erir, yüzü güler. Hatta demedi deme. Tamam bağrına basmasa da o torunun hatırına beni de kabullenir.
Doğru zaman değil.
Neden? İstemiyor musun?
Bu dünyadaki tek düşüm senin eşin olmak. İstemez miyim hiç?
E sorun ne o zaman?
Baba, dosyası Yargıtay'da. Hüseyin Savcı soruşturma açtırmış olabilir. Eğer evlenirsek öğrenirler. Baban asılır. Bizim mutluluğumuz babanın hayatına mal olur.
Bu kadar yol almışken bencillik yapamayız. Yargıtay babanın beraatini onaylayana kadar değil evlenmek, sokakta el ele bile yürüyemeyiz.
Of. Kahpe felek yine aramızdan çıkmadı ha Sevdam. Ama gün olur devran döner. Ağlayanlar da elbet bir gün güler. Ben inanıyorum buna.
Ben de sana inanıyorum Mahir Kara.